Herkese yeniden merhabalar. İnanılmaz lezzetli güzel bir ana yemek tarifi veriyorum. İster ana yemek yerine isterseniz öğlen yemeklerinizde kullanabileceğiniz şahane bir tariftir. Çok lezzetli oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Hemen yapımına geçiyorum. 4 adet biberi, köy biberi iri iri doğradım. Şu görüntüde gördüğünüz gibi istediğiniz büyüklükte de kesebilirsiniz. Kızgın yağın içine attım. Biberlerimiz kızarırken biz de 2 adet patlıcanı doğruyoruz. Biberler kızardıktan sonra tavadan alıyorum. Çok lezzetli oluyor gerçekten, denemenizi tavsiye ediyorum. İnanılmaz güzel oluyor. Biberleri çıkardıktan sonra içine patlıcanları aktardım. Patlıcanlar da kızardıktan sonra yağını içinden alıyorum ve tavukları ekliyorum. Yüksek harlı ateşte pişiriyorum. Patlıcanları ve biberleri çıkarırken altını kısıyorum ki yağımız yanmaması için. O aşamalarına siz de dikkat ederseniz tavuğu mesela eklerken sıçramaması için ilk başta bu işlemleri yapıyorum. Pişirirken harlı ateşte, çıkarırken altını kısıyorum. Patlıcanlar kızardıktan sonra tavadan aldım ve tavuğu ekledim. Ve ocağın altını açıyorum. Harlı ateşe alıyorum. Malzemeleri açıklamalar kısmına yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Ne kadar isterseniz o kadar kullanabilirsiniz. Tamamen tercih size kalmış. Elinizdeki malzemelerle yapabilirsiniz. İsterseniz tavuk göğsü, isterseniz tavuk butu, isterseniz de kabakta ekleyebilirsiniz. Tavuklar iyice kavruldu. Suyunu saldı. Suyunu saldıktan sonra tekrar suyunu çekti. İyice kurudu. Şöyle görüntüde gördüğünüz gibi hiç içinde tavuğun kendi suyu kalmayacak şekilde olmalı. Tamamen kavrulduktan sonra içine 4 adet rendelenmiş domatesi ekliyorum. Bu şekilde de kızartabilirsiniz veya karıştırabilirsiniz veya tavuğu çıkardıktan sonra domatesi ekleyebilirsiniz. Her şekilde de olur, her şekilde de lezzetli olur. Baharatlarımı ekliyorum. Pul biber, kimyon, tuz, karabiber ekliyorum ve kırmızı toz biber ekledim. Harcımı karıştırıyorum. Şimdi bu domatesler bütün suyunu çekecek. 4-5 dakika boyunca harlı ateşte pişireceğim. Tam kıvam almasını istiyorum. Suyunu çektikten sonra diğer malzemelerimi ekliyorum. Tamamen bakın suyunu çekti. Artık kıvamlı bir hale geldi. Böyle baloncuklar çıkıyorsa tamamdır, sizin yemeğiniz olmuş demektir. Görüntüde gördüğünüz gibi bu arada patlıcanımı, biberimi ekliyorum.
Düzeltiyorum. Patlıcan ve biberi ekledikten sonra tekrar bir iki dakika pişmeye bırakıyorum. Hepsi birbirlerine lezzetleri geçmesi için. İyice düzelttikten sonra bir iki dakika pişirmeye bırakıyorum. Tamamen pişti. İnanılmaz lezzetli oldu. Bu şekilde de yiyebilirsiniz. İsterseniz kaşar peyniri de ekleyebilirsiniz. Üzerine kaşar peyniri ekliyorum. Bu da ekmeği bandırıp yerken çok lezzetli, çok güzel oluyor. Kaşar peyniri ekleyip karıştırabilirsiniz. Veya böyle benim gibi üzerinde bekletebilirsiniz. Tamamen tercih size kalmış. Kapağını kapatın. 5 dakika erimeye bırakabilirsiniz veya karıştırarak da erimeye bırakabilirsiniz. İki şekilde de çok lezzetli oluyor. Kaşar peyniri de ekledikten sonra biraz eridikten sonra ben bu görüntüyü sevdiğim için bu şekilde bırakıyorum. Dediğim gibi dilerseniz karıştırın. Ve hemen ocağın altını kapattım. Biraz kaşarlar eridikten sonra hemen ocağın başında tadına bakıyoruz, kıvamına bakıyoruz. Siz dilediğiniz gibi sunum yapabilirsiniz. Ben bu şekilde sofraya götürüyorum. Ve buraya kadar geldiyseniz kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Videolarımı kaydederek sevdiklerinizle paylaşarak kanalımı büyütmemde yardımcı olabilirsiniz. Destek olan herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Muhteşem bir yaz yemeği yaptım. Deneyen ve yiyen herkeslere afiyetler, şifalar olsun inşallah.